Başladı.
Bu sistemin iki tane vidası var. Kapak. Biri sağında, biri solunda. Alt üstü zaten. Böyle yamalı bizimki. Önemli değil, aramazlık. İçinde bizim platinimiz var. Platin boştayken, yani şu an yükte değil bak. Şöyle döndürdüğünüzde dönecek bu yani. Bak şarjı matkap uzak tut abi. Şarj matkabın kolu sabit. Yoksa dönse o da döner. Bak böyle boştayken, yani yumuşakken dönerken bak bu sertleşir. Sertleştiğinde de zaten platin açar. Yani şu ayardayken siz bunu buna değecek şekilde iyice yaklaştıracaksınız. Şurada ayar var. Tam olarak şu anahtar.
Görüyor.
Burada 8 anahtarla ayar yapıyorsunuz ileri geri. Şu boştayken bu platin değecek birbirine. En öne iteceksin yani. Daha fazla açarsan arayı hiçbir işe yaramaz ama. Değmemiş olur, hiç araba çalışmaz zaten. Sadece ayar bu yani. Şu boştayken platin, şunu sadece platin birbirine değecek şekilde alacaksınız. Başka hiçbir şey yok platinin zaten. Bir tane burada vidası var. Ayar vidası zaten o. Aynı zamanda. Bir de şurada. Bir de tam şurada aynı şekilde 8 anahtar düz tornavida uyan bir anahtar. Düz de sökemiyorsun. Mecbur 8 istiyor. Ayar da dediğim gibi şu şekilde. Tam şuradan ayarlayacağım ben onu. Netleştirsin bir. Evet. Bakın. Şu an değiyor. Bak burası yumuşak. Gayet yumuşak. Burayı şimdi sertleştireceğim. Ya dur geri çevireyim. Ara açıldı. Sertleştirdim. Yumuşakken birleşik. Bu elini döndürürken sertlik başladığı an zaten kama haline geliyor. Açıldı ara. Bu arabada saniyede belki milyon defa yapıyor bunu. Şimdi biz bunu söküp yenisini takacağız. Şöyle ayar vidasından başlayalım. Şu kondansatör zaten. Eğer farad ölçen bir ölçü aletiniz varsa bunu da ölçebilirsiniz. Ve o zor. Yani herkes belki ölçemeyebilir. Onun için biraz elektrik bilgisi ister. Zaten değiştirin gitsin. Hiç para etmez. Parçaların çoğu hepsi ucuz. İşçilik çok para. Onu da gösteriyor işte. Hemen ben şunu söküyorum. Şu arkadaki sabitlemeyi aldım.
Şu ayar vidasını da alayım. 8 anahtarla söküyoruz. 8 zaten bunu bir tane düz tornavida, 8 anahtar. Bunu da yerinden sökmeye bir tane 13 anahtar lazım bunun tamamı için. Yani bu değiştirmek için. Malzemeler bunlar. Düz tornavida. Bir tane 8 anahtar. Bir de 13 anahtar. O da yerinden almak için. Şu zaten. Şunun DM'si saniyede. Sıfır gelen ürünü bak, kesinlikle sıfır gelen ürünü şurayı zımparalayın. Şura yani şey halde geliyor. Jelatin halde geliyor. Hiçbir işinize yaramaz. Biz sıfırımızı aldık. Şurayı zımparaladık hafiften. Hafiften bir tane de şuraya dokundurduk. Sonra bunu şimdi yerine takacağız. Tam şurada bir tane sarı şey var. Bu sarının şurada karşılığı var, boşluğu. Geniş zaten. Şunlarda diş var, bunda diş yok. Bu sarı tam şuraya şöyle oturuyor. Yuvaya oturdu zaten. Arka sabitlemeyi hemen elimizle sıkıyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Şimdi ayara geldik. Elimizle aldık boşluğunu. Şimdi ayar için ne lazım dedik? Boşluk. Yumuşaklık. Sertlik olmayacak. Hep yumuşak şu anda bu. Şimdi biz bunu şöyle şimdi biraz ileri ittik. Tuttuk bunu. Arası açılıyor mu? Baktık. Buradayken de yani şu sert, şu an test ediyoruz. Bak çok güzel açık arası. Kapalı. Biz kapalı konumdayken şöyle elimizle hassasiyetle itebildiğimizi itiyoruz, bırakıyoruz. Ayarımız bu demek. Bunun daha detaylı ayarları var da hiç gerek yok. Boş verin gitsin. Zaten benzinde binen birkaç tane bizim gibiler var. Geri kalan çok yakmıyor. Bizim için biraz önemli oluyor bir yaktı ama. Şimdi tekrardan ayar yapacağım. Vidayı sıkıp ince ayarını.
Evet, şimdi ne demiştik? Boştayken değecek. Sertleştiğinde arasını açacak. Sertken arayı ne kadar iyi açıyorsa en iyi ayar o aslında. Boştayken şöyle itiyorum arasını. Sıkmak biraz zor ya. Cır cır lokma hiçbir şey girmiyor bu anahtarla, böyle uğraşacaksınız buna. Ve ben şimdi şarjı matkaba taktım. Onu da kolay anlatmak için. Şimdi tekrardan bir ayar çekeceğiz. Ürün boştayken sertleşirken tam sıkacağız şimdi. Şimdi bak ara güzelce açıyor. Yumuşadı. Şu aranın sizin için çok açması önemli. Geride kapanması önemli. Bak şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama bak şu an kapalı. Netleşti. Şu an kapalı, yani değiyor birbirine platin. Ben şunu biraz çevirdim. Arası açıldı şu an. Bütün ayar bu. Bu konumdayken bütün hepsini bir tane yoklayarak sıkıyoruz. Arkadaki sabitlemeyi de. Hemen biz bu bobinden gelen, şu aracın ateşleme bobininden gelen eksi. Bu bizim eksimiz. Biz bir daha bunu hazırladık. Kolay olsun diye. Bobinden gelen eksiği platine bağlıyoruz. Bobinden gelen eksiği sakın arabanın şasisine, gövdesine vermeyin. O zaman ateşleme sisteminiz çalışmayacaktır.
Açtık platinimizi. Kondansatörle birlikte aracın bobin ucunu buraya tutturuyor. Buraya siz pabuç basın, ben burada gösteriyorum. Şimdi kondansatörle şeyi birleştirdik. Bu da dispiritör kapağımız zaten. Onu da hazırlayayım şimdi burayı biraz. Bizim burası şimdi büyük ihtimal biraz zor çalıştırıyor. Biraz hareket şu gövdeye değmesi lazım. Biz bunu arabada böyle olmadığı için tabi daha kolay. İnancınız olsun, daha kolay. Şimdi bizim şu ürünlerimizi topluyoruz. Normal iki tane kapağın vidalarını. Kapakta çatlak var diye kaldırıp filan atma. İran'ı sürün geç. Usta değiştirek meğiştirek geç o ayağı vur İran'ı geç. Biz gayet başarılı olduğunu inanıyoruz. Şimdi arabadaki bağlantısını anlatmayacağım bobinlerin, bujilerin. Çünkü ben arabada değil, hiçbir alt gösteremem.
Üzerinde yazıyor zaten.
Standart. Zaten üzerlerinde şunların yazıyor dispiritör kapaklarının. Yazmayan da var da yani az. Çok az. Şimdi ben bujilerimi şöyle bir inşaat teliyle bağladım. Bujilerin yani gövdelerini şunları tek tek inşaat teliyle tek kabloya bindirdim. Bu bindirdim tek kabloyu da aracın o kabloyu şöyle aküsünün eksine, yani aracın gövdesine. Bir tane de bobinin yüzeyinden, yani bobin zaten oraya bir kelepçeyi tuttuğu için böyle bir şey gerek yok size de. Bobinin yüzeyinden bir tane daha kablomu da aldım. Aynı şekilde aracın üzerindeki şasiye eksiye bağladım. Eksiği şimdi yedireceğim birazdan. Evet, burada bir detay var. Göstereyim onu. Şöyle aldım. Bobinin artısı hiç kimseye değmeden direkt artıya. Yani araçta böyle olmayabilir. Araçta kontaktan falan gelir. Bu farklı bir durum. Eksi de hiçbir yere değmeden direkt platinin üstündeki demin bağladığımız kablo zaten şurada. O kablonun devamı zaten bu da. Biz ekledik eksimizi. Bu kimseye değmeyecek. Direkt platin içine gidecek. Bobinin üstünden çıkan buji kablomuzda dispiritörün ortasına. Diğerlerinin çok önemi yok şu an burada. Biz sadece görsel bir çalıştırma yapacağız.
Evet, bakayım. Evet. Bütün bujilerimiz sırası gelince hepsi çok güzel ateşliyor. Bunun dönme yönü saat yönünün tam tersine. Farklı yöne döndürmeyin denerken. Biz söktük araçtan. Ateşleme sistemini şu an deniyoruz. Biraz daha yaklaştıralım. Araç yavaşken bujiler daha güzel ateşliyor. Bu platinin kalitesiyle alakalı bir şey. Hızlandığında aslında verimlilik bir tık düşüyor. Bak bazı bujiler tek kesim yapabiliyor. Araçta da aynısı oluyor yani. Hiç farkı yok. Şu an işte çeviriyorum mesela, bizim şarjımız 1500 devir falan çeviriyor bu. Şu an elimizdeki. RPM çeviriyor. 1500 RPM. 1500 RPM'de şu an verimlilik düşmeye başladı. Bu arabanın 8000 5000'de çevirdiğini düşünelim. Bu 5000'de tamamen verimlilik kaybı oluyor. Bir ateşleyip bir ateşlemediği olabiliyor bak. Bir tanesi gitti bizim bujinin. Bizim ikinci buji gitti mesela şu an. Daha yavaşken çalışıyor bak buji. Araçta da hızlandı kesti. Bunu en güzel böyle deneyebilirsiniz. Bak hata, bujinin aslında hatalı olduğunu kimse anlamaz bunu. Abi sağlam der geçer. Heh. Düşük devirde çalışan buji yüksek devirde kesti. Arabada da aynısı oluyor. Bunun da size en büyük kaybı ne oluyor? Bak devri biraz daha düşürdüm. Geri girdi. Yakıt verimliliği düşüyor. Performans zaten yok oluyor gidiyor. Patlama yok piston üstünde. Bunu da göstermiş olduk. Araca bağlayıp araçta da göstereceğiz bunu çalışıp çalışmadığını her şeyini.